Eyyüküm ahsenu amela. Yeryüzünde en huzurlu toplumun Müslüman toplumlar olması lazım. Öyle değil mi kardeşler? E soruyorum, şu anda yeryüzünde en huzursuz toplumlar kimlerdir siz söyleyin? Müslümanlardır. İnsan hayatının hangi maksat için, hangi gaye için verildiğini bilemeyen ve sistemini, nizamını ona göre kuramayan toplumlar yeryüzünde yükselme hakkına sahip değillerdir. Mümkün değil. Zaman zaman söylüyorum, söylemeye devam edeceğiz. Bugün yeryüzünde altı buçuk milyar insan var deniyor. Olabilir. Altı buçuk milyar insan, az değil. Bunun bir buçuk milyarı Müslüman olduğu söyleniyor. Bir buçuk milyar. Geriye ne kalır siz söyleyin? Beş milyar insan var dünyada. Müslüman olmayan. Müslüman olduğu söylenen kelime-i şehadet ki buyurun bir beraberce bir kelime-i şehadet okuyalım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulüh. Bu güzel kelimeyi, bu şehadet kelimesini, bu tevhid kelimesini, bu cennetin anahtar kelimesini söyleyen yeryüzünde bir buçuk milyar insan Müslüman olduğu söyleniyor. Bir de tabii Müslüman olup da Müslümanlığını gizleyenler de mevzu bahistir. Onu bilmiyoruz, bilemediğimiz için de bir şey söylemiyoruz. Ama bazen de bakın yanlışlıklar, yanlış değerlendirmeler oluyor. Kaptan Kusto Müslüman oldu dediler. Ama bakın bugün cenazesi Notre Dame Kilisesi'nden kalk. Ne alakası var İslam'la? Müslüman adam kiliseden kalkar mı? Demek yıllardan beri yalanla Müslümanları oyalamışlar. Hangi basın mensupları bunu ortaya attıysa. Kaptan Kusto Müslüman oldu dediler. Vallahi yalanmış. İşte kiliseden bugün cenazesi kalkıyor. Papazların eliyle. Bir buçuk milyar Müslüman dünyada, az değil bu sayı. Cidden az değil. Fakat hemen söyleyeyim, bu bir buçuk milyarlık İslam aleminin, Müslüman olanların diyelim, İslam alemi, Müslüman olanların yaşadıkları ülkelere, bölgelere, beldelere, kıtalara bakın. Hiçbir tanesi sanayileşmemiş. Hiçbir tanesi kalkınamamış. Hiçbir tanesi altyapıyı, üst yapıyı, teknolojiye sahip olamamış. Düşünebiliyor musunuz? Hiçbir tanesinin atom silahı yok. Hiçbir tanesinin nükleer enerji hakimiyeti yok. Bir buçuk milyar insan. Ve elimizde belgeler var. Bu bir buçuk milyar Müslümanın tamamının ürettiği mal ve hizmetler, hani bir şeyler yapıyor bu insanlar. Mal üretiyor, tarımda, iyi kötü sanayide, fabrikada, atölyede, arazide, yerin altında, yerin üstünde, denizde, karada, havada bir şeyler yapıyor bu bir buçuk milyar insan, tabii hepten de bomboş değiller. Bir şeyler üretiyorlar, bir şeyler yapıyorlar, bir şeyler ortaya koyuyorlar. Ama bakın, ümitsiz olalım diye söylemiyorum gençler, temiz gençler, mümin gençler. Ümitsiz olalım diye söylemiyorum. Ama hadiseyi, realiteyi, gerçeği bilip ona göre tedbirimizi almaya devam edelim diye söylüyorum.
Evet. Bu bir buçuk milyar Müslüman insanın ürettiği mallar, hizmetler vesaireleri topluyorsunuz. seksen milyon Almanın ürettiği malların ve hizmetlerin yarısı etmiyor. Bakın bir Almanya. Yani yeryüzünde üretim yapmak, mal, hizmet, makina, motor, sanayi, eşya, madde, ham maddeyi alıp işlemek, demiri işlemek, çeliği işlemek, altını, gümüşü, toprağı, zemini, zamanı işlemek bakımından terazinin bir gözüne mümkün olsa da yüz elli milyar Müslümanı koysanız, öbür gözüne de seksen milyonluk Almanya'yı, Almanya hepsini çekip aşağı alıyor. Ne yapalım? Yok, bir şey üretemiyoruz. Eyyüküm ahsenu amela. Hiçbirimizin ameli mükemmel, bütün dünyaya hükmedecek, bütün dünya pazarlarına, dünya milletlerine, fakirlere, sefillere, hastalara verecek hiçbir şeyimiz yok. Ve ağırlığımız yok. İlaç fabrikalarımızın hepsi yabancı, gayrimüslim. İlaç fabrikaları. Düşünün, yetmiş milyonluk Türkiye, yüzde doksan dokuzu Müslüman olduğu söylenen ülkemizde hala yerli, yüzde yüz yerli bir otomobilimiz, arabamız var mı yok mu soruyorum. Hiçbiriniz vardır diyemezsiniz. otuz beş sene evvel bağımsızlığına kavuşan, otuz beş sene evvel bağımsızlığına kavuşan Kore, Güney Kore dediğimiz memleketin görüyorsunuz yerli, milli, yüzde yüz otomobili var, uçağı var, sistemi var. otuz beş sene. Cumhuriyet kurulalı yetmiş dört sene olmuş. Hani milli bir araba, yerli bir araba, yerli sanayi, savaş sanayi, harp sanayi nerede? Gösterin bakayım. Hani tabiatı işlemek? Hani insanlara hizmet, imkan sunmak? Bugün yeryüzündeki kalp hastaları, dilinin altına ilaç alıp yaşayan insanlar Almanya'dan gelen ilaçlarla yaşıyorlar. Almanya dünyadan kalksın, dünyanın dengesi bozuluyor. Ama bir buçuk milyar Müslüman dünyadan kalksa dünyanın dengesi bozulmuyor. Biz neyiz dünyada? Bu Müslümanlar nedir bu dünyada? Ne iş yaparlar? Ne dinleri var, ne dünyaları, ne ahiretleri var. Etkinlik yok, yetkinlik yok, üretim yok, eğitim yok, yönetim yok, hayatları, siyasette ağırlık yok, ticarette ağırlık yok, sanayide ağırlık. Niçin öyleyse Müslüman niçin dünyadadır? Varlığımızın sebebi ne Müslümanlar? Hani dinimizin izzeti, ihtiramı yeryüzündeki bütün yaygınlığıyla nerede? Şu Arapların haline bakın. Allahu Teala yeryüzündeki yüz litre petrolün seksenini Müslüman ülkelere vermiş. Bakın dünyada yüz litre petrol çıkıyorsa bunun seksen litresinin çıktığı yerler Müslümanların ülkesi. Hani neye yarıyor? Bu Müslümanların birliği, beraberliği, anlaşması, sözleşmesi, uzlaşması nerede? Bakın şu adım başı cadde üzerinde açılan benzin istasyonlarına hiçbir tanesi Müslümanların değil. Yanlış mı söylüyorum kardeşler? Tuhaf tuhaf bakıyorsunuz yüzüme. Bakıyorsun Total, efendim B P, Mobil, Shell, bunlar Müslüman mı değil mi soruyorum. Hani Müslümanların petrolü?
Suudi Arabistan'da petrol çıkıyor. Sana ne? Amerikalı işletiyor, Fransız işletiyor, İspanyol işletiyor. Seni ne ilgilendirir? Sen teknolojide ilerleyememişsin, petrolünü işletemiyorsun, madenlerini çıkaramıyorsun, denizin altındaki tabii gazları bulamıyor, işletemiyorsun. Üniversiten var bir şeye yaramıyor, fakülte bir şeye yaramıyor, üniversite bir şeye yaramıyor, eğitim sisteminiz boş, bomboş. Eyyüküm ahsenu amela, hani en mükemmel hayat, hani örnek hayat, hani seçkin hayat, hani yeryüzündeki insanlara örnek olacağımız bir İslam toplumu. Şu Arapların haline, şu anda dünyanın başına en büyük bela Araplardır. İsraf onlarda, pislik onlarda, yalan onlarda, maddeyi, eşyayı alabildiğine sömürmek, israf etmek, tüketmek, onların elinde o petrolü nasıl boşuna yakıyorlar? Hani İslami dava, hani insani dava, şu Suudi Arabistan'ın pisliğine bakın. Her bir kral sırtını bir Amerika'ya dayamış, Fransız'a dayamış, İngiliz'e dayamış, Allah'a dayanan bir tek Arap lideri yok dünyada. Böyle İslam alemi olmaz olsun. Vallahi utanıyorum bu İslam alemlerinden. Bir de şu Kur'an'a bakınız. Eyyüküm ahsenu amela. Hanginiz yeryüzünün en mükemmel hayatını ortaya koydunuz? En mükemmel yeryüzünde hayat nizamı İslamken niye bu nizam yok? Niye bu anlayış? Niye bu kavrayış? Niye bunun eğitimi? Niye bunun yeryüzündeki tatbikatı yok? İşte kardeşler, لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي ahseni takvimin gelip dayandığı nokta eyyüküm ahsenu amela olması lazım. Ahseni takvim üzere olan yaşat, yaratılan insan, ahseni takvim ile yaratılan insanın yeryüzünde en mükemmel hayat yaşaması lazım. Örnek olması lazım. Yeryüzünde barışı Müslümanların temin etmesi lazım. Bakın, sıkıştığımız zaman, karıştığımız zaman, çatışmaya girdiğimiz zaman Birleşmiş Milletler'e müracaat ediyorsunuz. Aman gelin ayırın. Yeryüzündeki kavgaları, kıyametleri, çatışmaları Müslümanların sulh etmesi lazım. Müslümanların bu görevi yapması lazım. Nerede? Kendi içimizde daha huzuru sağlayamamışız. Kendi mülkümüzde, memleketimizde, ülkemizde barış sağlanamamış görüyorsunuz. Nerede barış? Bana barış gösterin. Ülkenin içinde bulunduğu hale, kaosa, karmaşaya, telaşa, paniğe, sıkıntıya bakın. Müslüman Müslüman olsaydı vallahi bugünkü hale gelmezdi. Olur mu öyle şey? Bütün bunlar bizi derinden düşünmelidir, düşündürmelidir ve yeryüzünde varlığımızın manası aranmalıdır. Her Müslüman kendisine sorma, ben niçin yeryüzünde varım, niçin Müslümanım dememiz lazım. Niçin Müslümanız? Cennete talibiz. Ama cennete giden yolun nasıl çilelerle, zahmetlerle, eserlerle, tesislerle, tesirlerle dolu olduğunu bilmemiz lazım. Hayatımız kayda alınıyor, banda alınıyor, sicil, kayıt devam ediyor. İnsan hayatının özelliği budur.